Evet Bahar'cığım, şimdi şu soruları cevaplayalım.
Bu da B.
Aferin sana.
Aferin, aferin. Hadi kalkın yatalım, sabaha zaten bir sürü iş var.
Anneciğim, biraz daha çalışabilir miyiz? Okula gidemediğim için bazı konuları kaçırmışım. Yarın da sınavım var.
Benim yüzümden mi gidemedin kız okula? Baban olacak o hayırsız yüzünden gidemedin. Baban azıcık akıllı dursaydı da gitseydin. Sen ne bakıyorsun kız? Zaten Ozan'la ne konuştuğunu da söylemedin.
Dedim ya bir şey söylemedi diye. Odasına gittiğimde yoktu zaten. Tabağı bırakıp çıktım.
Bizde şans olsa. Arı kovanında yaşıyoruz ama balından nasiplenemiyoruz. Anca ısırsınlar. Hadi kalkın kalkın. Bir sürü iş var. Hadi yatalım bir an önce.
Bunları o zaman ben de çantamı koyayım. Çantamı da şuraya.
Şöyle ağız tadıyla bir kahve içeyim ya. Oraya koş Selma, buraya koş Selma. Ay sanki Selma'nın canı yok. Ay şu fincanın güzelliğine bak. Hep Neslihan mı içecek bundan canım? Benim neyim eksik ki ondan? Fazlam bile var. Bir bela gelmeden şunu içeyim bari. Ha, bugünkü çilem de geldi.
Anne, formam söküldü.
Az ye de. Götür terziye diksin.
Anne ne olur okula gideceğim. Hem okulda çocuklar görürse benimle dalga geçerler.
Ay şuradaki dolapta iğne iplik kutusu var. Çek bir sandalye de al. Yavaş yavaş. Ah ah bir şeyi de becer be. Her işin bir olay. Yani şurada bir kahve içeceğim, zehir ettin.
Özür dilerim anne.
Of.
Dikeceksin değil mi anne?
Kazık kadar oldun, kendin dik. Modacın mıyım ben senin?
Anne yapamıyorum.
Bir şeyi de becer be. Babasının kızı. Ne olacak? Beceriksiz. Bırak ipi, bırak. Takamıyorum, bırak şu ipi. Ucunu böyle yaparsan bu iğne buraya geçmez.
Ah, anne, anne, anne çok acıyor.
Kız dur, kımıldama.
Anne iğneyi batırdın, çok acıdı.
Kendin yapsaydın o zaman.
Çekil ya, ne yapıyorsun? Alt tarafı iki dikiş atacaksın şuraya. Ne bağırtıyorsun çocuğu? Ta koridordan geliyor sesi.
Aman Zuhal, sen ne bakıyorsun ona? Şımarıklıktan bağırıyor.
Bu çocuktan sen sorumlusun Selma. Dua et Neslihan Hanım değil ben duydum.